Özne, yüklemin bildirdiği işi yapan varlık ya da kavramdır. Burada özellikle yüklemin bildirdiği işi yapan kavramını aklımızda tutmamız gerekiyor. Neden aklımızda tutmamız gerekiyor? Çünkü bazı sorularda aşağıdakilerin hangisinde yüklemin bildirdiği işi yapan varlık vurgulanmıştır şeklinde soru geliyor. Dolayısıyla işi yapan varlık sözüyle öznenin kastedildiğini bilmemiz gerekiyor. Şimdi öznenin diğer özelliklerine şöyle bir bakalım isterseniz. Özneyi bulmak için kullanacağımız iki soru var. Kim ve ne? Kim sorusunu insanlar için kullanırız. Yani cümlenin öznesi insansa kim sorusunu kullanırız. Cümlenin öznesi insan dışında herhangi bir varlıksa, bu bir ağaç olabilir, bir taş olabilir, bir ev olabilir, yol olabilir, bir hayvan olabilir, fark etmez. İnsan dışında herhangi bir varlıksa ne sorusunu kullanacağız. Şimdi özneyi bulurken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Şimdi şunlara bir değinelim. Birincisi, sorularımızın yükleme göre şekil alması gerekiyor. Ne demek sorularımızın yükleme göre şekil alması? Şu demek. Eğer yüklemimiz bir eylemse nokta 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 en an kim ya da ne diye soruyoruz. Bu ne anlama geliyor? Ne yapmamız gerekiyor bu durumda? Şunu yapmanız gerekiyor. Önce yükleminizi bir bulmanız gerekiyor. Yüklemi buldunuz diyelim. Yüklemi bulduk. Yaptılar yüklem. Sonra kip ekinden önceki kısmı alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şuraya getiriyoruz bakın. Şu üç noktaya getiriyoruz ve yazıyoruz. Ne oldu? Yapan kim? Yani ses uyumuna göre en an olabilir, o fark etmiyor. Yapan kim diye soruyoruz. Cevabımız ne olur? Bütün öğrenciler. Bu cümlede bütün öğrenciler sözü özne oluyor. Eğer yüklem bir eylem değilse, ad soylu bir sözcükse peki nasıl yapacağız? Sorumuzu nasıl şekillendireceğiz? Dikkat ederseniz öncekinde en, an, kim ya da ne diye soruyorduk. Eğer yüklem bir eylem değilse, bir isimse, isim soylu bir sözcükse, bir harf, bir hece, anlamsız bir sözcük, her şey olabilir. Eylem olmayan herhangi bir şeyse sorumuzu bu kez en, an, kim, ne değil, olan kim, olan ne diye sormamız gerekiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Birinci örnekte olduğu gibi önce yüklemimizi buluyoruz. Yüklemi bulduk. Daha sonra onu yuvarlak içine alıyoruz. Ek eylemden önceki kısmı şuraya getiriyoruz. Bu kez cümlemiz nasıl oluyor? Sorumuz nasıl şekilleniyor? Büyük olan kim? Yani büyük sözünü şuraya yazıyoruz.
Büyük sözünü buraya yazıyoruz. Büyük olan ne? Büyük olan kim diye soruyoruz ve cümlemizde bunun cevabını arıyoruz. Cümlemize soruyoruz. Cümlemiz ne? Küçük halam benden 7 yaş büyüktü. Büyük olan kim diye soruyoruz. Çünkü hala bir insan. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Burada küçük halam sözü özne olur. Cümlemizi çözdükten sonra gerçek öznenin çeşitlerini de öğrenmiş olalım. Şimdi önce yüklemimizi buluyoruz. Yüklemimiz ne? Kalmıştı. Değil mi? Kalmıştı'yı bulduk. Güzel. Şimdi soruyu sormamız gerekiyor. Sorumuzu nasıl soruyorduk? Kim kalmıştı diye sormuyoruz bakın. Kalan kim diye soruyoruz. Kalan kim? Koronaya yakalanan genç delikanlı. Şu sözün hepsi öznemiz olur. Eğer bir özne cümlede bu örnekte olduğu gibi yazılmışsa biz buna açık özne diyoruz. Açık özne. İkinci cümlemize bakalım. Yine yüklemimizi buluyoruz. Yüklemimiz ne? Söyledi. Söyleyen kim sorusunun cevabı o sözcüğüdür. O sözcüğü cümlede yazılmamış, dikkat edin. Biz cümlenin başına şöyle bir eğik çizgi çekerek o öznesini yazdık. Dolayısıyla cümlede yazılmayan ama yüklemden anlaşılan, şuradaki yüklemdeki kişi ekinden veya kişi kavramından anlaşılan özneye de biz gizli özne diyoruz. Gizli özne. İşte gerçek özne bu şekilde ikiye ayrılıyor. Birincisi yazılan özne yani açık özne. İkincisi yazılmayan yani gizli özne. Sözde özneyi anlatmadan önce bir önceki cümlenin yüklemine şöyle bir bakalım. Neymiş orada? Kalmıştı. İkinci cümlenin yüklemi neydi? Söyledi. Şimdi diğerine bir bakalım. Kaldırılmıştı. Söylendi. Dikkat ederseniz buraya ekler gelmiş. Biz bu eklere çatı ekleri diyoruz. Neden bu eklere dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü sözde özne sadece edilgen eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde bulunur. Yani sözde özne sadece edilgen eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde bulunur.
Eğer edilgen eylem yoksa sözde özne de yok. Bu ne demektir? Edilgenlik hangi eklerle sağlanıyordu? Edilgenlik eki L ekiyle sağlanıyordu, N ekiyle sağlanıyordu. Dolayısıyla bir yerde L, N eki varsa ve bu ekler de cümleye başkaları tarafından, birileri tarafından anlamı, birileri tarafından anlamı katmışsa o zaman o yüklem edilgen bir eylemdir ve o yüklemlerde gerçek özne bulunmaz, sadece sözde özne bulunur. Şimdi buraya bakıyoruz. Kaldırılmıştı sözünde dikkat ederseniz kaldırmak hani bir çatı eki bu, ettirgen oldurganlık eki, işimiz bununla yok. Şuraya bakıyoruz, L eki var. Yani şuradaki L eki. Şuraya bakıyoruz, söylendide N eki var. Yani şuradaki N eki var. Şimdi anlamına bakıyoruz. Acaba birileri tarafından anlamı var mı? Koronaya yakalanan delikanlı sedye ile hastaneye kaldırılmıştı. Dikkat edin. Koronaya yakalanan delikanlı sedye ile hastaneye birileri tarafından, başkaları tarafından kaldırılmıştı anlamı var. Dolayısıyla burada edilgen eylem var. İkincisine bakıyoruz. Şartlar incelenmeden önce kardeşiyle konuşulacağı kendisine söylendi. Birileri tarafından söylendi, başkaları tarafından söylendi anlamı var. Dolayısıyla bir edilgen eylem varsa orada kesinlikle gerçek özne yoktur ve kesinlikle sözde özne vardır. O yüzden biz bu yükleme şöyle bir yazıyoruz yüklem diye. Daha sonra sorumuzu soruyoruz. Hangi soruyu soruyorduk? Kim ve ne sorusunu. Yüklemi hiç değiştirmeden kim ve ne sorusunu soruyoruz. Kaldırılan kim? Kaldırılan kim? Koronaya yakalanan delikanlı. Bu kez ne oldu? Sözde özne oldu. Bir önceki cümlede gerçek özneydi. Değil mi? Niye burada sözde özne? Çünkü burada gerçekte işi yapan kendisi değil, işi yapan birileri, başkaları. Bu şu cümlede nesne görevini üstleniyor normalde ama Türkçe'de öznesiz cümle olmaz kuralı bulunduğu için biz gerçekte nesne olan bu sözcüğe sözde özne deriz. Yani bütün sözde özneler gerçekte nesnedir. Gerçekte nesne olan özneye biz sözde özne diyoruz. Diğerine bakıyoruz. Şartlar incelenmeden önce kardeşiyle konuşulacağı kendisine söylendi. Ekimiz var, çatı eki, birileri tarafından söylendi. Yapacağımız tek bir şey var. Söylenen ne veya söylenen kim diye soruyoruz. Evet, söylenen kim sorusuna cevap vermiyor. Söylenen ne diye soruyoruz. Kardeşiyle konuşulacağı.
Gördünüz mü? Burada da sözde özne var. Bu da gerçekte nesnedir. O yüzden sözde özneyi bulmadan önce 1, L, N eki var mı diye bakın. 2, başkaları tarafından anlamı var mı diye bakın veya birileri tarafından anlamı var mı diye bakın. Bu ikisi varsa soracağınız kim ve ne sorusunun cevabı kesinlikle sözde öznedir. Şimdi bunun kardeşi olan örtülü özneye bir bakalım. Evet, örtülü özneye bakıyoruz. Dikkat ederseniz bir önceki cümleyle aynı. Ama eklemeler var. İşte bu eklemeler örtülü özneyi ifade ediyor. Koronaya yakalanan delikanlı ailesi tarafından hastaneye kaldırılmıştı. Yine her zamanki gibi yüklemimizi buluyoruz. Örtülü özne tıpkı sözde özne gibi edilgen eylemlerde bulunur. Yani bu da edilgen eylemle ilgilidir. Edilgen eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde bulunur. Başka yerde bulunmaz. Şimdi dikkat edin, yine L ekimiz var. Daha öncekine ne yapmıştık? L eki, N eki var mı diye bakıyorduk. Sonra anlamına bakıyorduk. Birileri tarafından veya başkaları tarafından anlamı var mı diye bakıyoruz. Şimdi birileri tarafından anlamı bir öncekinde vardı ama bu cümlede diğerinden farklı olarak o birileri tarafından kısmı yazılmış. Bakın buraya yazılmış. Gördünüz mü? Koronaya yakalanan delikanlı ailesi tarafından hastaneye kaldırıldı. Artık birileri tarafından buraya yazıldığı için şu kısım örtülü özne oluyor. Örtülü özne diyoruz. Bu da gerçekte, gerçek bir edilgen eylem olmayan cümlelerde zarf tümlecidir. Gerçekte zarf tümleci olur. İkincisine bakalım. Şartlar incelenmeden önce kardeşiyle konuşulacağı yetkililerce söylendi. Bakın yine ne ekimiz var. Edilgen eylem. Yüklemi buluyoruz. Söylenen ne? Kardeşiyle konuşulacağı. Bu ne olurdu? Sözde özne. Sözde özne. Gerçekte nesne. Kim tarafından söylenmiş? Bakın birileri tarafından yine burada da var. O birileri kimmiş? Yetkililermiş. Söyleme işini yapan bunlar. Dolayısıyla bu da ne olur? Örtülü özne.
Yani kim tarafından, ne tarafından şeklinde sorularla da bunu bulabilirsiniz. Örtülü özne dememizin nedeni gerçekte işi yapan varlığın cümle içine şu sözcükler, mesela tarafından sözcüğü veya C eki yardımıyla cümleye yerleştirilmiş olmasıdır. Bu özneyi örterek cümleye koymamıza yarıyor. O yüzden ona örtülü özne diyoruz.